Nurgül Yeşilçay, sekiz sene sonra sevindiren haber davayı kazandı. Nurgül Yeşilçay, başrolünde yer aldığı Paramparça dizisinin yurt dışı satış gelirlerinden pay alamadığı gerekçesiyle iki bin on yedi yılında yapım şirketi Endemol Medya'ya açtığı alacak davasını kazandı. Gülden Karaböcek, yazılı açıklama. Her şeye rağmen Gülden Karaböcek, Neşe Karaböcek'in İşte Benim Masalım kitabında yaptığı açıklamaların ardından konuyla ilgili suçlama ve eleştirilere yanıt verdi. Evlilik, hayat arkadaşlığı, sevgililik ilişkilerinde en az iki hikaye ve anlatıcı vardır. Tüm tarafları dinlemeden bir yargıya ulaşmak doğru değildir. Berat Akyürek, pilates mayosu ile sahne alıp şarkı söyledi yaptırdığı estetik ameliyatları ile adından sıkça söz ettiren ünlü şarkıcı Umut Akyürek'in kendisi gibi şarkıcı olan kardeşi Berat Akyürek sahneye pilates elbiseyle çıktı. Serhat Mardin, ustalardan destek katıldığı müzik yarışmasından sonra sahnelerde boy göstermeye başlayan Serhat Mardin, ağır ve emin adımlarla zirve basamaklarını tırmanıyor. Serhat Mardin'in seslendireceği Sevdanın Düzeni Böyle şarkısının söz yazarı ise Derya Bedavacı Fatih Ürek Sibel Arna'ya konuştu. İbrahim Tatlıses beni rezil etti. Gazeteci Sibel Arna'nın YouTube programı Nerede Olursan Ol Rahat Ol'a konuk olan Fatih Ürek dillere pelesenk olan şarkısı Hadi Hadi ile ilgili olarak yıllardır şehir efsanesi olarak duyduğumuz İmparator İbrahim Tatlıses'in kendisini tehdit ettiği iddialarına yanıt verdi. Ayten Uncuoğlu, Yaşam Boyu Onur Ödülü, Quality of Magazine, on altıncı yılını görkemli En Quality ödül töreniyle kutladı. Sanatın ve başarıların kutlandığı bu özel gecede duygular ve hatıralar unutulmaz anlara dönüştü. Gülseren Budayıcıoğlu, Kral kaybederse de istemediği oyuncu kim? Hafta sonu üç yüz altmış T V ekranlarında yayınlanan Banu Noyan'la En Moda'da Banu Noyan, ünlü psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nu konuk etti. İçinize sinmeyen oyuncu oldu mu? Sorusuna Gülseren Budayıcıoğlu, oldu oldu tabii olmaz mı? Dönemiyoruz, isim söyleyemem diyerek cevap verdi. Maestro, kadrosuna yeni yıldızlar ekliyor. Cem Davran ve Kubilay Tunçer Maestro'da, yapımcılığını İda Film'in üstlendiği ve başrolde Uğur Yücel'in, Mümtaz Curaçalı, yer aldığı Maestro dizisi kadrosuna iddialı isimleri eklemeye devam ediyor.